Arkadaşlar selamlar. Bugün herkese MEXC'nin aslında işlem nasıl açılır, işlem nasıl kapatılır, vadeli işlemlerde spot, limit emir, kar alma noktaları nasıl belirlenir? Öyle bir video çekeceğim. Umarım herkes için yararlı olur. Şimdi öncelikle buradan ilk önce ana sayfamız. Piyasalar var. Spot piyasalar, vadeli piyasalar. Vadeli piyasalarda işlem yapıyorsanız piyasalardan vadeli piyasalara geliyorsunuz. Diyelim şimdi buradan örnek Bitcoin'e işlem açacağız. Aç var, kapat var. Biz diyelim aç'a tıklıyoruz. Şimdi short aç, long aç hangisi? Long demek yükseliş yönlü işlem almak demektir. Short demek düşüş yönlü işlem almak demektir. Biz diyelim buradan şimdi Bitcoin'e bakın long işlem açacağız. Ve bir de önemli bir kısmı da buradan geçmeyelim. Şimdi çapraz ve izolet. Şimdi çapraz demek tüm kasayla işleme girmek demektir. Çapraz demek likidasyon oranınızı düşürüp lik olmamanız için, ani fiyat hareketlerinden etkilenmemeniz için aslında geliştirilen <coughs> bir opsiyon sistemidir. Ama izole ise diyelim biz 200 dolar paramız var. 200 dolar risk ediyoruz ve 200 doların gitmesini, 200 doların lik olabileceğini göze alıyoruzdur. <coughs> İzole kaldıraçları bence 10x'i geçmeyin çünkü çok sıkıntılıdır, çok tehlikelidir. Hemen lik olabilirsiniz. Buradan hemen diyelim izole işlem açacağız. İzole bölümüne tıklıyoruz. Bakın çapraz var, izole var. İzole bölümüne tıklıyoruz. Buradan kaldıracımızı ayarlıyoruz ya da parmağımızla kendimiz de ayarlayabiliriz. Şöyle 10x. Buradan kendiniz de yazabilirsiniz ya da 50x. Şimdi 10x izole işlem aldık diyelim. Yani kaldıracımızı ayarladık. Bu 10x izole kaldıracımızı ayarladık. Çapraz demek ise tüm kasayla işleme girmektir. Normalde çapraz kasalarda çok düşük miktarlar kullanılır. Çaprazın diğer adı cross'tur. İzolenin diğer adı izolettir. Diyelim 200x 10 dolar, 15 dolar. Eğer kasanız 10 bin dolardan yüksekse tabii 500-600 dolar kadar risk edebilirsiniz. Şimdi kaldıraç ne demektir? Kaldıraç piyasadan aldığımız işlem kontratı demektir. Diyelim 200 dolara çarpı 200x kaldıraçla işlem açtığımız zaman 40 bin dolar işlem hacmi yapmış oluyoruz. Tamam mı? Yani böyle sistemleri 200 ile çarpın. İzolede ise diyelim 10 dolar işlem aldık ve 10x yaptık. 10 ile çarpıyoruz. 100 dolarlık işlemimiz oluyor. Gelelim. İzole ve çaprazın mantığı budur. Biz şimdi buradan çapraz olarak 5x yaptım.
Onayla diyorum. 5x'ten bir long alacağım. Ama çok düşük miktarda bir long alacağım. Buradan da long yani paramızı belirli. Ne kadar para risk edebiliriz, ne kadar risk etmeyebiliriz. Onu belirliyoruz. Şu an ben kasamın %1'iyle yani 39 dolarlık, bakın görüyorsunuz, 39 dolarlık bir işlem alacağım. Ve çapraz 5x long yönlü bir işlem alıyorum. Şimdi burada onayla diyorum. Gördünüz bakın likidasyonum düştü. Ama tabii ki her türlü ihtimale karşı eksi 4000 yazarsa, benim kasam şu an 4000 dolar olduğu için eksi 4000 yazarsa her ihtimale karşı ben yine bütün paramı batırmış oluyorum. Evet diyorum. Emir geldi bakın. Emir geldi. Diyelim ki biz buradan bunu iptal edelim. Emirli fiyat alalım. Şimdi biz burada aç kapat var ya. Bu işlemi aç ya da kapat. Biz onu geçtik. Limit diyelim. Buradan limite biz ne dedik? Diyelim ki şu an işlem, şu an Bitcoin 35.200'de değil mi? Bakın 35.325'te diyelim. Pardon. 330'a gitti. 325'te ben bir long işlem almak istiyorum. Ne kadar long işlem almak istiyorum? 335.325. Evet, yazdım. Ben buraya diyelim 10 dolarlık pardon, kasamın %1'iyle yani 39 dolarlık bir işlem alıyorum. Ve onayla diyorum. Bakın. Emir attım. Emir direkt geldi. Şu an işlemimiz açık. Çapraz 5x 39 dolarlık bir işlem aldım. Diyelim ki ben bu işlemi nasıl kapatacağım? Bakın. Şu an diyelim fiyat kaçta? Bir de şu kısım var. Hızlı kapat. Yani hiçbir şey beklemeden direkt tak diye kapatıyorsunuz. Bazen ben bunu öneriyorum. Fiyat sert fitillerde hemen hızlı kapata tıklayın. Diyelim ki biz buradan bakın işlemi kapatacağız. TP ve SL var. Bakın pozisyon TP alma, bir de SL alma. Bakın şimdi biz burada diyoruz ki kar, hani diyor karını kaçta almak istiyorsun? Biz kaçtan işlem alacak? 35.325'ten değil mi? Ben diyelim 35.350'den bu işlemi kapatmak istiyorum. Değil mi? Bana diyor ki bak sana 0.16 USDT vereceğim. Yani %0.42 PNL alacaksın. Spot yani stop diyelim. Stopumu ben kaça koymak istiyorum? 35.100'e koymak istiyorum diyelim. 35.100'e ben stop koyduğumda bakın diyor ki son fiyat 35.100 değerine ulaştığında pozisyonu kapatmak için piyasa fiyatından zarar durdur tetiklenecektir. Ve tahmini bakın eksi paranız diyor ki 1.22 USDT kesilecektir. Onayla diyorum. Bakın TPSL emir fiyatına çok yakın bir süredir. Yani ne diyor? Kar al diyor ki çok yakın bir yerde. Biz bunu 400 yapalım. Bakın gördünüz mü fiyat değişti hemen.
Diyor ki yine diyor tetikleme fiyatı. Biz o zaman şöyle yapalım. Bunu 500 yaparım. Tamam. Bu sefer emir oluşturuldu. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya emir geldi. Bakın emrim de ne diyor? Diyor ki şöyle bakarsak. Diyor kar al 35 500, buradan kar alıyoruz. Diyor ki zarar durdur. Yani stop dediğimiz nokta bu aslında, zarar durdurma 1.22 USD, yani 35.100'den de işlemi kapatıyor. Parçalı TP var, SL var. Bir de ona gelelim. Şimdi bunu iptal edelim. Bakın buradan da tümünü iptal et ya da şöyle iptal edin, tamam mı? Pozisyondan TP SL yine diyelim. Parçalı TP SL var. Şimdi kar al diyor. Diyor ki karı alalım. Yani tetikleme fiyatı ne kadar? Biz 35.325'ten açtık ya. 35.400 450 diyelim. Buradan işlemi %50 kapatalım. Tamam mı? Biz buradan işlemi %50 kapattığımız zaman ya da %25 dediğimiz zaman, tamam mı? Aslında işlem %25 kapatılacak ve bekleyecek. Yani devam edecek. Diyelim ki biz buradan işlemi %25 dedik. Zarar durdur 35 100. Evet. Zararı da %100 durdurmak istiyoruz. Bakın yine tekrardan onayla diyoruz. Emir başarıyla onaylandı. Benim size anlatmak istediğim her zaman şu, bakın TP'ler ne demektir? Diyelim ki biz buradan işlem aldık. Tamam mı? TPSL diyelim. Diyelim biz burada kar al diyoruz ya. Kar kaçta alalım? Mesela 35 diyelim 100'den alalım. Tamam. 35 500'den alalım. Kar almak istiyoruz. Pardon, parçalı, bakın parçalı TPSL'ye geliyorsunuz. 35 500'den %25 işlemi kapatın TP1. %25 yine kapatıyoruz. Yani toplam %50 oluyor. İşlem bu sefer kaç kapanıyor? %50 kapanıyor. Geriye kalan ne? %50. %50'yi de girişe stop ya da tümüyle işlemi kapatsanız hepiniz için daha iyi olur diyorum. Şimdi gelelim. Bu işlemi böyle kapatalım. Emir yine tekrardan alındı. İptal edelim emiri. Hemen buradan kapatalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Olayın teknik kısmı şudur. Short'ta da öyle. Çapraz alıyoruz. 200x ya da izole ya da 10x. Geliyoruz buraya. Kaldıracağımızı ayarlıyoruz. Miktar basacağımız parayı ayarlıyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Şöyle göstereyim ben size.
Böyle tıkladığımız zaman bakın. Diyelim şuradan aç diyoruz. Short aç kapat ya da long aç kapat. Olay çok basittir aslında. Spot stop atmayı bilin. Parçalı kar almayı da bilin. Olay bu kadardır. Cidden kafa karıştıracak bir şey yoktur. Çok basit bir şeydir. Bir iki teknikle, bir iki basit konuyla hemen çözebileceğinizi düşünüyorum. Takıldığınız yerlerde yine yazarsınız, sorarsınız. Elimizden geldiğince cevaplarız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.